Kingdom Come Deliverance'ın ikinci oyununun yirmi beş dakikalık oynanış videosu yayınlandı. Türkçe eklendi ve Gamescom iki bin yirmi dörtte en iyi bilgisayar oyunu seçildi. Şimdi yirmi beş dakikalık bir oynanış videosu geldi. Heyecanlıyız. Şubat iki bin yirmi beşte çıkacak. Ön sipariş açıldı. Ve ilgi çeken bir noktada şu: en uzun senaryoya sahip Baldur's Gate üçün de rekorunu kırabilir Kingdom Come. Çünkü oyunun senaryosu iki milyondan fazla sözcükten oluşuyormuş. Oyunun kurucu ortağı ve yaratıcı yönetmeni söyledi bunu. Ya bu da dünyanın en uzun ünlü romanlarından daha uzun bir senaryo demek. Bu konulardan zaten heyecanlandırıyor bizi. Hiç bilmeyen içinse G T A'nın orta çağda geçen bir versiyonu diyebiliriz. Açık dünyaya sahibiz. Belli bir hikayemiz var. İkinci oyun çok daha genişletilmiş bir versiyonu olacak. Özellikle harita ve senaryo anlamında. Şimdi şu yirmi beş dakikalık videoya bir gelelim. Arayüzde ve genel oynanışta çok büyük değişiklikler görmedim. Ne kadar gerek var buna onu da size bırakıyorum. Zaten ilk oyunun grafikleri gerçekten güzeldi. Biz ikinci oyunda daha çok hikayenin devamına odaklanacağız. Ama bu demek değil ki yeni mekanikler yok. Öncelikle videoda adam toplama göreviyle başlıyoruz. Çünkü Sigismund'a karşı biliyorsunuz bir intikam almamız gerekiyor. O yüzden de insan toplayıp bir isyancı grup oluşturacağız. Onların yanına giderken de türlü maceralar geliyor başımıza. İlk önce boklu bir birikintide ölen kişiyi çıkartıyoruz. İlk oyuna göre gerçekten şehir diyebileceğimiz yerler var. Nüfusu fazla, koruması kuvvetli, çok fazla karakterin, orijinal insanın olduğu Kuttenberg'e gidiyoruz. Ve artık sizinle direkt etkileşime geçebiliyor bazı karakterler. Mesela hırsızlığa maruz kalabiliyorsunuz abi durup dururken, şehirde dolaşırken hırsız gelip sizden bir şeyler çalabiliyor. Ya da yapay zeka gerçekçi o kadar arttırılmış ki diyelim ki hancının kocasını öldürdünüz. Bir daha oraya gittiğinizde hancı kocası için ağlayabiliyor. Siz de duygusal anlamda çöküntüye uğratacak bir sahne yaşıyorsunuz orada. Detaylar var. Şapkanız düştüyse ondan da bahsediyorlar. Dilenci alıp onu kafasına takabiliyor. Bir daha oraya gittiğinizde görebiliyorsunuz bunu. Böyle yaşayan bir dünya da var. Diyelim ki ortalığı karıştırdınız, suç işlediniz. Bunun karşılığı vardı Kingdom Come'da. Hapse atılabiliyordunuz, işte parayla kurtulabiliyordunuz vesaire. Burada kırbaçlanma gibi olaylar da var. Sizin yaptığınız tepkilere daha çok karşılık veriyor yapay zeka. İşte çıplak dolaşıyorsanız eğer küfrettiğinizde sıkıntı. Islık olayı çok hoşuma gitti. Çünkü normalde at çağırabiliyordunuz Kingdom Come birde.
Are you whistling at me? I'm not interested.
Burada atınızı ıslıkla çağırabiliyorsunuz. Halkın içinde yaptığınız zaman insanlar rahatsız oluyor ve bunu dile getiriyorlar. Ya da bunu şaşırtmak için bir yere sızmanız lazım mesela. Gizlilik için kullanabiliyorsunuz o ıslığı.
O da çok hoşuma gitti. Bu ateşli silahlardan, kundaklı yaylardan ilk videoda bahsetmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Çok tekrar etmek istemiyorum ilk videoyla. Dövüş mekaniklerinde yenilikler var. Artan vuruş hissiyatı. Çok daha akıcı bir şekilde savaşabiliyorsunuz. İlk oyunda çok daha ağır olması, işte birçok kişiyle savaşırken o ağırlıktan dolayı istediğimiz yapamamamız, üç dört kişiye karşı çok zorlanmamız dövüşte. Bunlar giderilmiş, çok daha gerçekçi ve akıcı bir hale getirmişler. Abi bildiğin bitirici vuruşlarımız var. Vahşet dolu bitirici hareketler yapabiliyoruz. Bu da dövüşü daha eğlenceli bir hale getirmiş. D L S S de eklenecekmiş. Bu da iyi bir haber. Yani ben merakla bekliyorum. Özellikle de bizim kitlemizde bu oyunu gerçekten yalayıp yutan insanlar var. Discord'da konuşuyoruz. O yüzden duygularımı, heyecanımı sizinle tekrar paylaşayım dedim. İlk oyununda o altı yıllık süren serisini bitirmek üzereyiz. En son yirminci bölümü attık. Bakabilirsiniz ona. yirmi birinci bölümde bir haftaya falan atacağım. Şimdi zaten yeni atacağım videoda görürsünüz ne kadar dövüşlere geliştiğimi. Merakla bekliyoruz. Sizi yarın Kick'teki canlı yayına bekliyorum. Ve sonraki videolarda